Evet, yeni ustamız. Evet.
Şevket Burak.
Şevket Burak. Evet.
Kara. Kara domalan.
Şevket Burak, Karadomalan ustası. <laughs> Şurada. Şurada, şurada bak. Abim telefonun altında ya.
Başka var mı?
<laughs>
Anne.
Elini al.
Gel vakit kaybetmeyelim ya. Çok.
Evet, hadi.
Ben söküyorum.
Getirdim. Ta şuradan bas. Usul usul çıkarıp bas bak. Büyük domalan yani. Çok da büyük değil mi? Çok güzel bir domalan.
Öbürü.
Parlak.
Bir de şurada var da. Burayı tam emin değiliz.
Var var orada da.
Ya domalanlara bassın. Yok.
Anam Mesut abi. <laughs>
Biraz domalan. Evet, bu da çıktı güzel.
Bak hem kabarmış hem çatlatmış. Bak orada kesin var.
Evet.
Ben.
Hadi şu.
Kırmadan çek.
Biraz, biraz bize doğru sok.
Bak kıracağım bak. Göster.
Buraları boşaltalım dedik.
Şu, şu şey yapmasın, şöyle yap da.
Tamam.
Hadi.
Tarafını alalım. Tarafını açayım. Tarafını açayım. Sonra şöyle. Ha, iyi de. Güzel yani. Evet.
Evet.
Böyle.
Duruyorum.
Sapı. Kökü. Bakın içine.
Çekiyorum. Ya.
Hı hı. Güzel.
Buradan bak.
Dur o in içeri ya. Görer sen orada.
Şimdi çıkar.
Çıkmaz mı? Çıkması lazım.
Ne oldu?
Ufak.
Fena değil yani.
Ya çekiliyor.
Şuna bak sağdakine.
Şuna.
Sonra durdu oğlum, şuna bak. Şimdi başladı ha.
Olmayabilir orada ya.
Olmayabilir, evet. Yok mu? Kapat şu, kapat oğlum.
Tamam. Hepsi bu. Küçücük bunun şey.
Evet, bugünkü dolamanlarımız
Büyük.
Dur dur, onlar dursun onlar.
toplam. Toplam kaç kilo var ustam?
on kilo.
on iki kilo.
on, on kiloya yakın hepsi.
Yirmi. Yirmi.
Yo, iki buçuk üç kilo arası.
on kilo geçik.
Üçer kilodan hesaplasak on iki kilo var.
üç kilo on iki kilo.
Yok, yok değil.
Evet.
Evet, Muhammed Usta, yeni küçük ustamız ve Hasan ustamız.
Katalog poşeti.